Evet, kazanım 48'deyiz. Şimdi demiş ki A ve B kümeleri vermiş. A'dan B'ye kaç farklı bağıntı tanımlanır? Yani bağıntı sayısı soruyor. Şimdi öncelikle A kartezyen B'nin eleman sayısı ne olur? A kartezyen B'nin eleman sayısı. A 3 elemanlı, B 2 elemanlı, 3 çarpı 2 6 elemanlı. Şimdi bağıntı sayısı kartezyenin alt küme sayısı değil miydi? Evet. 6 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 6 yani 64 olur. Cevabım D olur. Geçtim ikinci soruya. Diyor ki K'den L'ye tanımlanan bağıntıda diyor. Şimdi K'den L'ye tanımlanan bağıntıda K kartezyen L'nin eleman sayısını bulalım. Bu K kartezyen L 3 çarpı 2'den 6 elemanlı. A virgül N bu K kartezyen L'nin elemanı ve B virgül M elemanları birlikte bulunur. Şimdi bunlar normalde kümede olsaydı işte A bulunur, B bulunur, A ve B bulunur. Ne yapıyorduk? İkisi bulunacağı için burada sıralı ikili fark etmez. 6 elemandan ikisini atacağım. Yani A virgül M N ile B virgül M kesin bulunacak kümede. Şöyle yapalım. Kümede A virgül N ve B virgül M kesin bulunacak. Geri kalan 4 elemanla buraya 2 üzeri 4 yani alt küme sayısı kadar 16 farklı eleman geleceği için ikisini attıktan sonra kalan eleman sayısının alt küme sayısı kadar kümede yani 16 tane bağıntıda A virgül N ve B virgül M birlikte bulunur. Cevabım yine D oldu. Geçtim 3. soruya. N, yine bak N'den M'ye tanımlı. Sonuçta N kartezyen M'nin eleman sayısını bulalım. 3 çarpı 3'ten 9. Doğru mu? Bu bulunacak, bu bulunmayacak. Sıralı ikili olduğu için biri bulunacak, biri bulunmayacak. İkisi için ikisini dağıtacağım. Bulunanı dağıtıyordum, bulunmayanı da 7 eleman. Kalan 7 elemanla kaç farklı alt küme oluşur? 128 tane. O zaman 128 tanesinde P virgül üçgen bulunur, Q virgül kare bulunmaz. Dördüncü soruya geçtim. A ve B kümesi vermiş. A'dan B'ye tanımlanan en az 2 elemanla. Şimdi bak. Önce A kartezyen B'nin eleman sayısını bulalım. Alt küme sayısını bulalım. Yani bağıntı sayısını bulacağım. Şimdi A kümesi dediğim x küçük eşit 1, x doğal sayı 0, 1 var burada. 2 elemanlı. B kümesi eksi 2 ile 1 arası eksi 2 dahil tam sayı olacak. Eksi 2, eksi 1, 0, 3 tane. Burası 2 çarpı 3'ten 6 elemanlı. Şimdi normalde diyor ki en az 2 elemanlı kaç tane bağıntı vardır? Şimdi 2 elemanlı bağıntı sayısı şu mu olacak o zaman? Tüm hepsinden, tüm durumdan eksi 1 elemanlı olanlar. Bir de eksi boş küme diyeceğim. 0 elemanlı. Eksi boş küme. Bana sordu. Tüm durum ne? Şimdi 6 elemanlı 2 üzeri 6 bağıntı yazılır.
2 üzeri 6 bağıntı yazılır. Bir elemanlı kaç tane bağıntı yazılır? Şimdi 6 tane A kartezyen B 6 elemanlı ya. Her eleman toplam bir ayrı ayrı birer eleman olarak yazıldığında 6 tane bir elemanlı yazılır. Boş kümede eksi 1 diyeceğim. 2 üzeri 6 kaç yapıyor bu? 64. Eksi 7 diyeceğim. Bu da 57 yapar. Cevabım B oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.